Devamlı videosu gelecek. Ama like atarsanız. Bugün yanımda Emir var. Uent otuz sekiz otuz yedi otuz sekiz Kayserili abimiz twerk atıyor. Şimdi biz bunda başlayacağız. Bu bölüm yapacaklarımız e, ev yapmayacağız. Ev yerleşim yeri arayacağız. E, işte ne bileyim yatak yapacağız. Öyle geçer. Şimdi başlayalım. Emir ses ver.
Merhaba.
Bakın merhaba dedi. Hadi gel kuzu öldürelim. Birbirimizi öldürmek yok yani.
Tamam, şuradaki pembe bir yana gidelim.
Aa, Sakura biyomu. Gel.
Evet, oraya gidelim. Ya ama şu, şunu öldürelim de.
Dur ben şu kuzuyu öldüreceğim. Messi. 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 Gel lan buraya. Messi. Öl lan.
Neredesin lan?
Ha? Kuzu öldürüyorum. Diğer yakaya geçtim ben. Gel.
Kaç yılın var?
Ne? Ben bir.
Benim iki bir tane yapabiliriz ya.
Üç mü? Üç tane mi var?
Bende iki tane.
Bende bir. Bir tane yapabiliriz evet.
Bir gri bir beyaz.
Yok oğlum o zaman olmaz lan.
Beyaz
Aa, iki tane buldum. İki tane buldum. İki tane buldum. Aynı anda.
Tamam dur.
Dur oğlum aynı anda.
Beyaz çiçek var şurada, dur bak. Beyaz çiçeği alayım, yünü beyaza boyarız.
Ha, dur lan. Dur ben. Tamam ben bir tane yapabiliyorum. Ben bir yatak yapabiliyorum.
Tamam bekle, ben beyaz boya alayım. Bir tane daha koyun avlarsak ben de yapayım.
Tamam dur ben bir tane koyun bakayım. Koyun Messi neredesin Messi? Bir dakika ben ilk bir crafting table yapacağım. Bu arada Aras da gelebilir ha. Ya.
Köy köy.
Ne?
Köy var şurada gel.
Koyun mu nerede?
Köy köy. Takip et.
Nerede gördün lan?
Lan mızrak var.
Aa, mızraklı zombi var. Kaç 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 kaç.
Oğlum mızrağımı alırdım.
Yok oğlum çıkma, çıkmazsa zor olurdun. Nerede lan?
Beni takip et, dur, ben, benim önümden gitme.
Yok oğlum sen zümrütlerim.
Tepe var ya bir tane şu.
Sen zümrütleri alasın.
Şuradaki tepeye geçince görürsün.
Tamam. Sen nasıl gör?
Koyunu avlama şuradaki, çünkü köye gidiyoruz.
Allah lan. Ha yatak.
Oğlum şurada köy var.
Ha tamam. Bak yarı yarıya paylaşacağız bu arada her şeyi.
Tamam ben yünlerimi attım gereksiz.
Ben direkt demirciye gireceğim.
Demirci var mıdır?
Ne bileyim. Her köyde oluyor genellikle. Aa köylü var.
Oğlum.
Yes köylüler var. Yuppi.
Ne alaka oğlum?
Aa golem de var. Oğlum benim açtım. Hiçbir haritada köylü olmuyor da köyde.
Oha deri set var.
Ya beyinsiz ben görmedim ya. Beyinsiz gibi ya. Ben şuradan yatağa dızlayayım da.
İki tane kask bir tane pantolon çıktı.
At.
Al sana kask atayım gel. Deri kask.
Atma ya, yok boş ver. Ben köylü kaçak, ben köylü kaç ha iki tane var, ver bir tane o zaman. Ben köylü kaçakçılığı yapacağım.
Nasıl yapacağım? Aa golem. Dur ben onu keseyim.
Dur lan ben keseceğim. Pislik.
Oğlum bölüşeceğiz de zaten.
Dur. Ananı, ana öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi öldüm. Ananı.
Bak ne yapıyorum ben?
Geliyorum bekle.
Eşyalarım bende. Eşyalarım bende. Eşyalarım.
Tamam. Hiçbir şey tızlama. Emir, Emir bana bir tane sandal yapabilir misin? Köylü kaçakçılığı yapacağım da. Yerleşim yerimize...
Odun kır yap.
He?
Odun kır yap. Ben, benim odunum yok.
Tamam. Bu köylü kaçakçılığını sonra iş vereceğim. Zümrüt falan kasarız onlardan. Şey vererek tahta. İlk önce köylüyü oturtturmak gerek lan bize. Ondan sonra.
Bence şu kazancıyı öldürelim.
Neyi?
Kazancı köylüyü. Benim deri bot bulduğum köy. O demir benim.
Bak sen de bir tane sandal. Ben iki tane sandal yapayım. İkimiz de de getirelim. İki tane köylü alalım. Daha mantıklı.
Yani bu arada sen dört tane
Son, sonra onları çiftleş, çiftleştiririz. Sandıklardan ekmek varsa alsana.
bekle golem kesiyorum da kesilmiyor oğlum onu.
Benim eşyalarımı bana vereceksin kardeş. Yoksa seni döverim.
Tamam oğlum dört tane et bir tane de yatağım var. Toprakları koydum altıma, onları da vermemi istemeyeceksin herhalde.
İstemem ya, yok enayi değilim. Şimdi sandal yapıyorum. İlk...
Oğlum bak. Ne düşürdü biliyor musun?
Ne?
Beş tane demir bir tane çiçek.
Öküz.
İkisi senin üçü benim olsun. Ha?
Tamam tamam tamam.
Evet.
Ben de şöyle crafting table yapacağım. İkimize de bir tane sandalye yapacağım.
Dur ben havuç toplayacağım.
Dur. Dur. İki tane yaptım kanka.
Ben daha yatak almadım. Bekle.
Ben aldım bir tane. Benim yatağı, benim yatak var.
Ben aldım ben aldım.
Gel. Şimdi bana bir tane köylü... Sana şimdi sandal atıyorum.
Sen neredesin?
Köylülere... Gel, dur geldim. Köy, al şunu. Bir tane köylü tut.
Aa kask da düştü lan dur.
İyi olan bir tane köylü. Bak ben şu demirci köylüsüne şey yapıyorum.
Oğlum neredesin? Ha onu al bence de ben onu demiştim.
Aa, bak bindim.
Tamam gel eşyalarını sar.
Bekle dur. Şş, bana bir tane.
Al eşyalarını.
Bakayım dur, bunda ne, bu ne satıyor? Oğlum.
Bu işte ben bundan deri bot buldum.
Oğlum bana şey yok boş ver neyse. Ha deri bot mu?
İşsiz köylü işsiz.
Tamam hadi.
Al bak eşyalarını atıyorum al.
Ha bunlar benim de değil mi?
Bir de al bunlar senin.
Tamam. Hadi ben gidiyorum.
Bir de dur şurada havuç var dur onu alalım havuç var.
Ben bunu dızladım gidiyorum hadi.
Oğlum dur bir dur. Sarp.
İşsiz köylü bulalım, biz iş verelim.
Buna bir daha iş verebilirim ki kürsüyle.
Ha doğru. Kürsü.
Kürsü gerek ya.
Yap yapacağız mı, olacak mı?
Bu buluruz, yaparız.
Ben ben havuç topladım. Bistek artı üç tane var.
Tamam. Ben de gidiyorum.
altmış yedi bölü iki. E, otuz dört, otuz üç var.
Oğlum ben sana şuraya sandal attım. Gidip alsana. Sen de köylü al.
Oğlum sandalı, sandalı alıp köylü o kadar yürüyeceğiz.
Evet bu arada ben enayilik yapmam. Alacağım o köylüyü. Çok tatlı. Ben bunu öldürürüm ha bir şey vermezse.
Tamam, ben çiftçi bindirdim. Ne taraftan gidiyoruz?
Ha çiftçi de olur. Ha? Şu denize gidiyorum ben. Denizden bir yer bulacağız artık.
Yukarı çıkabiliyor musun sandalla?
Bilmem. Yol yaparız.
Çok yavaş ya.
Gel. Oo. Şimdi ben bunu denize bindirince çok iyi olacak. Beni takip et bu arada denizde.
Ben, ben bunu nasıl geçireceğim buradan kayıkla? Sen nasıl geçtin?
Ha? Normal git.
Oğlum önüme şey çıktı ama.
Ne?
Ee,
Ya çapsın sen ya. Ben gidiyorum.
önüme tabela çıktı. Ben gidene kadar kazacağım belli. Aa dur lan, bu demirci mi?
Ben demirci var bende. Yo.
Demirci değil o çünkü.
Evet. Bakayım benimdeki.
Bak bakayım.
Lan. Oğlum köylü beni öpüyor şu an.
Sen,
Bro.
ben bir yükseğe çıkmam lazım. Deniz nerede?
He? Oğlum bu beni öpüyor lan.
Lan biz nasıl buluşacağız?
Dur ben seni denizde bekliyorum. Post post altı post karşılığı zümrüt veriyormuş bu enayi.
Nerede?
Beyinsiz lan bu.
Bu arada bana yirmi iki yirmi iki havuç karşılığında zümrüt veriyor bu.
Yemin et.
Vallahi
Oğlum bana da havuç atsana lan, ben bana da zümrüt al.
benim var ki.
Tamam işte havuç karşılığında zümrüt al bana da lütfen. Ka
Dur iki tane alayım, biri senin olsun biri benim olsun.
Kaç tane veriyor ki oğlum?
Allah kardeş.
Hadi kardeşim ya.
Vallahi alabiliyorum da.
Benim köylü. Yani. Oğlum.
Biz köylüleri çiftleştireceğiz değil mi?
Evet.
Ha, ekmek yoktu, ben de bir zümrüt karşılığında ekmek aldım.
Hadi oğlum hadi ya. Beyinsizsin abi sen.
Ya ben yürütemedim ya ama.
Gel gel. Gel bak şu denize gel öndeki. Gel. Denize gel bir.
Bir gel.
Ciddiyim.
Oğlum akşam oluyor akşam. Hadi.
Sen beni görüyor musun?
Hayır.
Ben seni görmüyorum.
Hayda. Uyu uyu hemen uyu. İnşallah köylümü ısırmaz pislik zombilerden biri. Uyudum ben.
Ben de görüyorum.
Hadi bismillah. Abi sen ne kadar noobsun ya. Tamam.
Oğlum ne yapayım? Yürütemedim Allah Allah.
Gel şu denize gel gel. Görüyor musun beni?
Sen hangi denize yürüttün? Ha tamam gördüm o denizi. Gördüm gördüm gel gel. Sarp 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 arkamda.
Neredesin? Gel. Bak şuradaki denizde köylü var.
Dur ben de götüreyim bir tane. Ben oraya gittiğimizi bilmiyorum. Aa bu arada bir de şey. Burada samanlar var. Onları toplu ekmek alırız. Gerçi altı tane ekmek yeter mi? Yetmez. Samanları al oradaydı.
Oğlum benim köylüyü al köylüyü. Bu arada bana biraz havuç versene, var mı?
yirmi tane var. Gel on tane atayım.
Oğlum yirmi iki tane mi istiyordu?
beş. Evet. Bir tanesine altı ekmek aldım.
Hayda. Bakayım dur şu çiftçi ne satıyormuş. Yo bu direkt tüccar. Yok.
Neymiş bu?
Yok hiçbir şey yok. Bu ne?
Aa.
Bu ne? Yok oğlum. Hadi gel hadi ya.
Lan lan harbi.
Oğlum hadi bir köylüyü götür.
O bu. Yok lan bunu.
Hadi oğlum bir tane köylü.
Hangi köylüyü götüreceğiz?
He?
Hangi köylü?
Bak ben gidiyorum.
Ben gö-
Ben gidiyorum artık. Ben bu köylüyümü has hapsedeceğim bir yere.
Tamam ben de gidiyorum.
Sonra sana yardım edeceğim.
Sen bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Hangi yönden gideceğiz? Benim de teknem var. Ben de bineyim lan bekle.
Köylüyü almadın mı?
Gelmez. Almadım.
Hı, abi.
Ben almayacağım, ben alamadım.
Tamam ben, bak sen bunları gidip sen bak sen bunu da al. Git bir ev gibi bir şey yap bunlara.
Ha iyi tamam doğru diyorum.
Aynen sen bunları al.
Oraya çık.
Kendi sandalını bana ver.
Burada bıraktım.
Dur, tamam.
Haçı burada bıraktım.
Tamam. Ben gidip ben köylüleri alırım. Sen onları gidip bir yer yap. Çap.
Direkt olduğu yere ben neyden topraktan.
Topraktan yap oğlum, bir şey olmaz. Şimdi asıl zor işe geldik. Bu buradan geçmez değil mi? Bir dakika benim kaç tane var? Ha tamam on tane varmış. Şurada bir tane daha sandalye. Şimdi ne hangi köylü getirsem? Çiftçi getireyim oğlum.
Çiftçi getir. Ben çiftçiden aldım o yirmi iki avuç taşını.
Tamam. Zaten çiftçi getireceğim ben de. Burası bayağı iyi. Heh şu çiftçi.
Ama koyamıyorum.
Gel. Gel pislik çiftçi gel. Gel pislik.
Lan yap. He. Aa iki tane yapamıyorum. İki tane aldım. Gel lan çiftçi. Oturtturacağım şimdi seni. Otur. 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 Heh. Şimdi Emir ben bu da bu, ben bu köylüyü getirince video bitiyor kanka. Şş, gel lan. Kalk lan. Ananı dur, köylüyü öldürecektim ya. Yanlış yerde bindirdim köylüyü ya. Sandal gidecek ben ya. Of, sandal gidecek. Hadi lan sandal kırılmıyor.
Sarp ben bir ev yapacağım ona.
Aa yok gitmedi ya. Gel. Tamam yap onlara küçük kötü be. O, geç. Geç. Köylü çık köylü. Köylü beyinsiz köylü çık. Beyinsiz köylü. Aha zümrüt. Elinde zümrüt var. Ama yirmi iki avucum yok ki ya. Şöyle.
Aa yirmi tane avucumuz var toplam.
Kaç?
yirmi avuç.
Lan beyinsiz köylü hadi ya. Lan, ya beyinsiz bu ya. Çıksana.
Sarp ben bunu neredeyse bitirdim ya.
Lan bu köylü.
Ona özel bir yer mi yapacağız? Evet.
Oğlum bu köylü beyinsiz.
Ama ona yatak da vermemiz lazım.
Bu köylü beyinsiz. Ben...
Gelirken iki tane daha yatak getirsene yoksa uyuyamazlar.
Ha, tamam dur getireyim. Bir. Şu se ben, yünlerimi aldım. Onlarla da yatak yaparız. Şuradanki yatağı almıştım. Abi ben bu getire, getireceğim köylü beyinsiz önün önüne gideni ya. Ha çıktı. Çok şükür. Kendi iradesiyle çıktı ya. Ha köylü. Getiriyorum ikinciyi. Gerçekten oraya mı yaptın?
Ne yapsaydım? Tekneyi kırsam şimdi gidecekti, laf edecekti.
Denizin ortası. Denizin ortasına mı yaptın oğlum?
Oğlum ne var? Buraya da giriş yaptım. Tavandan giriyoruz işte.
Tamam tamam sıkıntı yok. Şaka yok.
O da gayet güzel çünkü. Hmm. Ben bu bebek bu.
Bir dakika ya. Hay ben. Ananı ya. Üf. Ben de getiremiyorum ha. Aa, sinirlendim. Ananı. Bir dakika. Şuraları, şuraları kırmam gerek. Oğlum sinirlendim ya. Beyinsiz köylü yüzünden.
Ben bundan botu alacağım.
Üf. Oğlum şunu bir götürmem gerek, sonra zaten video bitiyor ya.
Götüremedim onu.
Götüremedim ha harbi. Yolda, yolda bindirdiğim için.
Ananı köylüye vurdum. Şş, şş, köylü köylü. Biz köylü. Biz köylü hadi. Geç.
Bak sinirlendim.
Ya harbi geçmiyor ki ya. Döveceğim ben bunu. Otur lan. Heh.
Lan ben niye
Emir giriş yaptın değil mi?
Nasıl giriş? Evet evet. Tavandan giriş var.
Tamam. E, köylüyü de mi tavandan girdireceğiz?
Ha sen mi?
Yok.
Aynı evde yaşayamazsınlar lan. Aynı evde yaşamasınlar.
Niye?
Saçma olur ya.
Ay.
Ya farklı bir ev yaparım ben yine.
Kanka ben şunu getireyim, video bitiyor.
Gerçi aynı evde... Lan köylü sıkıştı. Ay salak. Ay.
<laughs> Harbi ya, bu köylüler önüne geleni. Emir ben bu köylü evin önüne koyayım. Ortada bitirelim videoyu. Bizim köylülerin aklı çıkmadığı, aklı olmadığı için. Aha oy. Aa.
Yapmayın.
Tamam dur denize koyayım çok.
Tamam sen bir tanesinin evi bitti. Tekneyi falan da aldım.
Tamam.
Ama işte şey sen
Anan lan oğlum kamera bozuldu lan. Dur. Ananı.
Ay, sakın çıkmıyorsun yukarı.
Şş, Emir.
Hayır.
Emir.
Hayır.
Emir aynı evde yaşasınlar. Ya da şunu şurada bırakayım. Tamam.
O köylü evden çıktı. Gelsene oğlum.
Lan bir siz ya. Tamam. Evet. Şunu, şu köylüyü de çıkaralım.
Lan bu ne veriyor?
Evet arkadaşlar.
Oğlum dur bakayım.
Videomuzun sonu geldi artık.
Oğlum bu ne?
on beş dakikalık güzel bir video oldu.
Adam üç zümrüte karşılık
Ne?
deri pantolon veriyor adam üç zümrüte karşılık.
Çok fazla. Ananı köylümü öldürüyorum.
O pantolon veriyor.
Evet arkadaşlar bu güzel bir videoydu. Şimdi hemen diğer ananı.
Bir bekle ben köylüyü getireyim öyle bitir.
Tamam dur. Ben de şu sandalı şuraya koyayım. Koy. Ay. Oğlum bu köy... Aa, köylü gidiyor, köylü gidiyor. Köylü gidiyor. Dur onun altına.
Lan lan.
Dur sandal koydum. Sandal koy, koydum. Dur, koydum. Bindir onu sonra bitirelim. Ya beyinsiz köylü.
Ya tavuk bindi.
<laughs> Ya olmuyor.
Tavuk kim?
Olmuyor Emir. Emir bu köylü.
Tavuğu öldürdüm.
Ya gitsin bu köylü ya. Bana bir tane.
Ey ya salak.
Sen burada kal, tamam mı?
Aha bindi, tamam. Tamam. Emir kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu video güzel bir videoydu. Diğer bölüm yerleşim yerlerimizi, köylülerimizin evini, her şeyini bitireceğiz. Cumartesi günü diğer videomuz gelecek. Sabırsızlıkla bekleyin. Bay bay.